Merhabalar, Alnus Yatırım Hazine Müdürü Anıl Tanören ben. Sizlere bugün bu hafta yönelik yurt dışı piyasalarla ilgili gelişmeleri aktaracağım. Önce geçen hafta neler oldu? Ee, Amerika'nın iki yerel bankası S V B ve Signature Bank'ın batışından sonra e, Amerika'daki bankacı sektöründe e, e, bir problem oluştu ve bu problemden dolayı da e, Amerikan borsasında sert satışlar gördük. Bu bankacılık krizinin, mini krizinin, e, yerel bankalarda başlayan mini krizin büyük bankalara sıçramasından korkuldu ama e, bunun olacağını düşünmemekteyiz. Çünkü nedeni şu, e, şimdi rezerv bakımından baktığımız zaman, Fed'in e, rezervlerine ulaşım bakımından baktığımız zaman e, rezervlerin büyük bankaların, Amerika'daki büyük bankaların elinde olduğunu görüyoruz. Yerel bankaların e, bu rezervlere ulaşmak konusunda problemi olduğundan dolayı e, herhangi bir e, ellerinde tuttukları tahvil bonolardaki e, değer kaybı e, bu bankaları zor duruma düşürdü. Tabii ki bunda e, piyasa spekülasyonları da etkili oldu. S V B ile ilgili, S V B batıyor mu gibilerinden e, haberler çıkınca bir bank run dediğimiz, yani bankaya hücum, mevduat çekimlerdeki artış e, S V B Bank'ı zora düşürdü ve e, batmak zorunda kaldı. E, bu kriz e, daha sonra zaten e, iki bin sekiz krizinden sonra doğru düzgün toparlanamamış olan Avrupa bankacılık sistemine sıçramış gibi gözüküyor şu anda. Bunun ilk e, problem yaşayan bankalardan bir tanesi de Credit Suisse oldu. U B S, e, Credit Suisse'e üç nokta iki milyar dolara bakan devlet destekli bir fonla, e, almak için harekete geçti. Ve şu anda eğer C D S'ler yüz baz puana çıkmazsa Credit Suisse'in, e, C D S'leri bu alım gerçekleşecek gibi duruyor. Şu anda gerçekleşmiş gibi gözüküyor ama, e, ve orada bir C D S opsiyonu var görüyoruz. E, C D S'ler yüz puana çıkmaması durumunda bu alım gerçekleşecek. Bu kanı, e, e, bu yarayı durdurur mu? Çünkü, e, geçtiğimiz hafta baktığımız zaman İtalyan bankalarında da çok sert satışlar gördük. Avrupa'da Deutsche Bank'ta da, e, belli problemler vardı. iki bin sekiz krizinden sonra, e, tam Amerikan sisteminin temizlediği gibi, e, banka sistemi tam temizlenemedi. E, o yüzden Avrupa banka sisteminde de çok sert satışlar gördük. E, e, bu haftayı devreden kısmına bakıldığında ise bu, e, Credit Suisse'in elinde, e, bu tahvil be-, sermaye benzeri tahviller vardı. A T bir, A T iki denilen. Ve, e, bunlarda da, e, bir batışlar gördük. E, bu bakımdan dolayı bu H S B C Bank gibi, e, önemli bankalarda sert satışlar oldu, e, Asya borsalarında. E, devreden kısmı bu. Ancak şöyle bir durum var. E, gene tekrardan bu bankacılık, e, krizinden dolayı, e, Fed'in durabileceği e, ve de yani piyasaya tekrardan üç trilyona yakın bir likidite verileceği ve şu anda swap line'larının açıldığını görüyoruz. Bunlar da olumlu tarafı, hani eğer bunlar gerçekleşirse, eğer bankacılık krizi çok büyümezse, bunlar gerçekleşirse, Fed'de durursa eğer, e, ben e, hisse senetleri piyasam için olumlu bir görünüm olabileceğini düşünüyorum. Ancak bunları konuşmak için erken. İlk önce çarşamba günü F O M C'den Fed'in çıkacağı e, açıklamaları çok önemli olacaktır. Bu da yirmi beş baz puanlık bir faiz arttırımı ve sonunda durması bekleniyor. Olasılıklar şu anda yüzde altmış yetmişlere çıkmış durumda yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı bakımından ya da e, durabilir gibi de, e, ya da yüzde otuzda herhangi bir hareket etmeyeceği e, şeklinde. Yani en azından elli baz puanlık e, bir faiz artışı masadan kalkması piyasalar açısından olumlu. E, önümüzdeki e, yani teknik göstergelere bakacak olursak eğer, e, Fed'den gelecek bir adımla beraber paritede bir sıfır yedi elli, bir sıfır yedi yetmişlere doğru bir hareket görebiliriz. S and P'nin e, dört binlerin üzerinde kalıcılığı sağlanabilir ki e, bu, bu da biraz bankacılık mini krizinin e, ne yönde ilerleyeceğiyle alakası olacaktır. Bunların dışında altın fiyatları çok önemli bir yer, e, bin dokuz yüz altmış seviyelerini aştı. Bu oldukça olumlu bir gelişme. E, buradan sonra gidebileceği yerler iki binler gibi gözüküyor. Yani iki binlerin üzerinde kalıcılık sağlanırsa da beklenen o iki bin iki yüz hareketleri, iki bin üç yüz hareketler olabilir ki bunun içindeki en büyük engel e, Amerika'nın on yıllık faizlerinde tekrardan yükseliş olursa eğer, reel faizlerde bir yükseliş olursa eğer, e, bu, bunun altındaki bu yükselişi baskılayacağını düşünmekteyiz. Petrol fiyatlarının altmış dört altmış beş dolar W T I, Amerikan W T I petrolünde altmış dört altmış beş dolarların çok önemli bir destek olduğunu düşünmekteyiz. Onun dışında e, dolar endeksinde de e, eğer bu e, Fed'den olabilecek herhangi bir duraksama durumunda e, yüzlerin altına doğru bir hareket görebiliriz. E, bu hafta onun dışında e, en önemli gelişme F O M C dışında e, Fed'in yapacağı adımlar, Credit Suisse Anlaşması ne olacağı şeklinde bankacılık sektörünün e, mini krizinin nereye evrileceği, bunların dikkatle takip edilmesi gerekmektedir. Herkese e, iyi seanslar, bol kazançlar diliyorum.